Galatasaray'ın 2023-2024'teki kadrosunu FIFA'da simüle edeceğim kariyer modunda. Önce FIFA 23 2022-2023 sezonundan başladığı için bu sezonki kadroyu güzel bir şekilde dizeceğim. Gerekli gelişim planlarını vereceğim. Sonrasında önümüzdeki sezona geçtiğimiz zaman şu an güncel oyuncuları alıp onlarla Avrupa'da başarı kazanmayı deneyeceğim. Oyuncularımızın bir sonraki sezonda daha iyi olabilmeleri için, overall'larının artması için hepsine gelişim planı vereceğim. Zaten hepsine dediğim yaşı iyi olanlar. Mesela Mertens'e, Muslera'ya veremeyeceğim yaşı yüksek olduğu için. Ama mesela Zaniolo'ya bir gelişim planı vereceğim. İlk başta onu sağ kanada çevireceğim. Bu arada en önemli ismi unuttuk. Çok büyük bir hata yaptık. Tabii ki Icardi'ye de gelişim planı vereceğiz. En önemli isim. Yaşı 29, belki formu yükselirse geliştirilebilir. Gezen santrafor yapalım onu da. Gelişirse reytingin arttığını zaten görürüz. Kadromuzu bu şekilde oynayacağız. Zaten bu sezonda buna benzer bir kadroda oynadık. Zaniolo yerine Rashica oynuyordu ama ben Zaniolo'nun gelişmesi için onu oynatacağım. Oynar mı bilmiyorum. Belli bir süre oynamayabilir. Oynaması için OF yapalım. Sağ kanada çevirdikten sonra orada daha iyi oynatacağız. Onun dışında Torreira, Oliveira orta sahamız zaten bu şekildeydi. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı. Yabancı kuralına dikkat etmek istiyorum. O yüzden şuraya Kazımcan'ı koyalım. 3 tane yerli oyuncu olsun. Bu sezonki 11'imizde bu sezonu simüle edeceğim. Ondan sonra bir sonraki sezona geçtiğimiz zaman yeni transferleri koyup oyuncuların da reytinglerini geliştirip 2023-2024 sezonunu simüle edeceğim. Ve sezon sonuna geldik. Bu kadro Icardi 81 olduğunu ilk gözüme çarptı. Torreira 84, Zaniolo 82. Oyuncuların reytingleri bayağı bir yükselmiş. Gelişim planları vermemin de bunda etkisi var. Ziraat Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe karşısında 2-1 kazanmışız. Normalde Fenerbahçe kazandı. Simülasyonda kazanmışız. Ligde şampiyon oluyoruz 10 puanla. Tamam, bu gerçeğe yakın olmuş. Fenerbahçe ikinci olmuştu. Burada Beşiktaş ikinci oluyor. Fenerbahçe 4, Trabzonspor 3. Ziraat Türkiye Kupası'nda zaten şampiyon olduğumuzu gördük. Avrupa Kupası'nda Fenerbahçe'nin ilerleyişine bakabiliriz. Konferansa düşmüş.
Konferansta ilk ön elemeye geçememiş. Gol kralına baktığımız zaman Fenerbahçe'den Joao Pedro gol kralı olmuş. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu 19 gol atmış. Icardi'nin çok bir gole katkısını göremedik. Simülasyon oynatmadı mı acaba? Asist krallığında Kasımpaşa'dan Eysseric, Fenerbahçe'den Rossi kral olmuş. Gol yenmeyen maçta Muslera 4 maçta clean sheet alarak birinci merkezi. İstatistiklere baktığımız zaman Icardi 42 maçta 13 gol atmış ama Kerem Aktürkoğlu 24 maç 9 gol. Sonra Zaniolo 13 gol 4 asist yapmış. Bu şekilde ilerliyor. Genelde Kerem Aktürkoğlu, Zaniolo ve Icardi gollere katkı sağlamış. Bu sezon almamız muhtemel olan oyuncuları aldım. Icardi'nin bonservisini aldığımız konuşuluyor ki büyük ihtimalle gelecektir. Angelino'yu aldık. Ve Parades bir ara gündemdeydi. Şu an gündemden düşmüş olsa bile Parades'in Galatasaray'a geleceği konuşuluyordu. Bu transferleri yaptım simülasyonu daha da iyi yapabilmek için. Chica'nın da bonservisini aldım. Onun da tekrar Galatasaray için oynayacağı konuşuluyordu. Şimdi bu kadroyla devre arasına transfer edeceğim. Oradan sonra duruma göre Avrupa maçlarına bakacağız. Devre arasına geliyoruz. Devre arasına geldikten sonra ilk ligdeki puan durumuna bakmak istiyorum. Ligde bir puanla birinciyiz. Arkamızdan Trabzonspor geliyor. Onun da arkasından Fenerbahçe takip ediyor. Büyük takımlardan Beşiktaş şu an 6. ligde. Trabzon ve Fenerbahçe arkamızdan geliyor. Şampiyonlar Ligi gruplarına baktığımız zaman gruplardan çıkmışız. Gruplardan lider olarak çıkmışız. Kolay bir grup çekmişiz aslında. Galatasaray, Leipzig, Monaco ve Slavia Prag. Gerçekte de inşallah kolay bir grup çekip gruplardan çıkarız. Yani bakıldığı zaman çok kolay bir grup gibi duruyor. Birinci torbadan, yani Galatasaray'ın normalde üçüncü torbadan girme ihtimali var biliyorsunuz. Üçüncü torbadan girmesi de Galatasaray'ın aslında Şampiyonlar Ligi gruptan çıkma ihtimalini yükseltecek bir etken. FIFA simülasyonunda bu şekilde oldu. Gruplardan çıktık ve Roma ile eşleşmişiz. Şimdi Roma maçına geçeceğiz ama geçmeden bir kadroya bakmak istiyorum. Kadroda Icardi 83 olmuş, Zaniolo Torreira 85, Kerem Aktürkoğlu 83 olmuş, Angelino 84, Sacha Boey 83 olmuş. Burada Nelson'un gitmiş sanırım, onu kaçırmış elimizden, ona bir bakacağım. Ama oyuncuların genel olarak form durumunun iyi olduğunu görebilirsiniz buradan. Muslera ile Mertens'in bir düşüşü olmuş. Evet, Nelson'u geri getirdim. 83 olmuş o da. Onun dışında Sacha Boey, Angelino bayağı artan oyuncular. Gördüğünüz gibi oyuncuların potansiyelleri, reytingleri bayağı bir artmış. Mertens ve Muslera'da haliyle bir düşüş var. Şimdi Roma maçına geçelim. Kadromuz fena gözükmüyor Şampiyonlar Ligi için. Roma ile olan ilk maçımıza geçiyoruz. Geçmeden önce bir kadromuza bakalım. Nelson 84 olmuş. Zaniolo, Torreira 85. Beklerimiz iyi. Yani Muslera'ya her ne kadar çok güvensek de gerçek hayatta oyunda reytingi düşmüş. Onun dışında Mert Reytinglerimiz iyi. Roma'yı geçmemiz gerekiyor. Simüle ediyorum. Roma deplasmanında ilk maçımız. 3-2 yeniliyoruz. Icardi ve Nelson'un golleriyle Dybala, Abraham ve Spinazzola atmış Roma'dan da. Kendi evimizde turu geçmek için bir sonraki maça geçiyoruz şimdi. Simülasyonumuzu yapıyoruz. Ve 4-1 atmışız. 4-1 bitiyor. Toplamda 6-4 yenmişiz. Zaniolo, Sergio atmış. Kerem, Icardi atmış. İkinci maçta kendi evimizde kendi taraftarımızın önünde Roma'yı 4-1 yenip Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkıyoruz. Bakalım bir sonraki turda rakibimiz kim olacak? Bir sonraki turda rakibimiz Marsilya oluyor. Kolay bir kura çekiyoruz. İnşallah gerçek hayatta da kolay kuralarla turları atlayıp yani en iyi şekilde bitirir Şampiyonlar Ligi'ni Galatasaray. Şimdi Marsilya maçına gidiyoruz. Kendi evimizde bunları da yeneceğimizi düşünüyorum. Oyuncularımızın formu Zaniolo 86 olmuş. Simüle ediyorum. Kendi evimizde Marsilya'ya bakalım nasıl bir maç oynayacağız. 2-1 yeniyoruz Abdülkerim ve Icardi'nin golleriyle. Diğer golde Cengiz Ünder atmış. 1-0'dan 2-1 yapıyoruz. Şimdi deplasmanda da turu geçmeyi planlıyoruz ve yarı finale geçeceğiz inşallah. Rövanş için Fransa deplasmanındayız. Kadromuzun bu kalitesiyle Marsilya'yı da eleyip bir üst tura çıkabileceğimizi düşünüyorum. Yani kolay bir kura geldiğini düşünüyorum. Simüle ediyorum ve bakalım Marsilya maçı ne olacak? 3-3 bitiyor. Icardi'nin son dakika golüyle Icardi fişi çekiyor. Uzatmalara götürmüyor maçı ve toplam 5-4'lük skorla Marsilya'yı da eleyip Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkıyoruz. Buradan potansiyel rakiplerimiz Juventus, Inter, Liverpool. Real Madrid elenmiş, ilginç. Bir sonraki turda artık yarı final rakibimiz Juventus. Juventus'a karşı yapacağız. Artık bir basın konferansını yapıp takımın birazcık gücünü yükseltmek istiyorum.
Okay, thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Basın toplantısını yaptıktan sonra İtalya deplasmanında Juventus'a karşı oynayacağız.
As we are.
Artık görece daha kuvvetli rakipler ve hatta görece değil iyi takımlardan birisi geldi. Juventus geldi karşımıza ve şansa Abdülkerim Bardakçı'nın sakat olduğunu görüyoruz. Tamam, onun yerine Luyindama'yı oynatalım. Juventus deplasmanında ilk maçı simüle ediyorum. Ve 3-1 Galatasaray sürpriz bir şekilde Angelino'nun 2 golüyle ve Icardi'nin bir golüyle deplasmanda Juventus'u 3-1 yeniyor. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde bu kadromuzda tabii oyuncularımızın gelişmesinin de çok büyük bir etkeni var burada. Bu oyuncularla Şampiyonlar Ligi yarı finalinde çok büyük bir avantaj sağladı Juventus'a karşı. Şimdi rövanş maçına geçelim. Yine maç öncesi konferansını yapacağım oyuncularıma moral vermek için.
Okay, thanks, guys. We're going to get started.
Turun favori olan tarafı Juventus çok büyük bir sürprize imza atamazsa Galatasaray şu an Şampiyonlar Ligi finaline çıkmaya çok yakın.
Yine Abdülkerim Bardakçı oynayamıyor maalesef ama diğer oyuncularımın bayağı gelişmiş olduğunu görüyorsunuz. Evet, maçı simüle ediyoruz. Ve 1-1 bitiyor. 1-1 ile toplam skor 4-2 Şampiyonlar Ligi finaline geçmeye hak kazanıyoruz. Evet, kolay kurallarla geldik ama yarı finalde de zorlu bir rakibi eledik. Inter Liverpool'u 4-1 yenmiş. Şimdi Şampiyonlar Ligi finaline geçeceğiz. Evet, burada da bir maç öncesi konferansı yapacağım tabii ki de oyunculara moral vermek için. Evet, simülasyonu yaptım. Kolay kurallarla geldik. Şansımız da Inter geldi. Aslında bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı ama kolay kurallar geldiğini düşünüyorum. Tabii biz burada zaten simülasyon yapıyoruz. Yani gerçekte Galatasaray'ın eğer Şampiyonlar Ligi gruplarından Avrupa'ya düşerse Avrupa Kupası'nda hani çok ilerleyebileceğini düşünüyorum. Hatta yarı final, finale kadar gidebileceğini düşünüyorum. Hatta doğru bir oyunla kadromuzu da koruyabilirsek Avrupa şampiyonluğunu bile alabileceğini düşünüyorum. Ama Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkarsa ilk turu geçebileceğini düşünüyorum. İkinci turda da gelen kuraya göre ilk iki turu geçip çeyrek final, yarı finale doğru Galatasaray'a gitmesini istiyorum bir Galatasaraylı olarak. Burada sadece simülasyon yaptık. Simülasyonda da şansımıza kolay takımlar geldi ve tabii Galatasaray takımın başında olduğumuz için Zaniolo, Torreira, Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncularımız reytingleri çok fazla yükseldi. Tabii buraya kadar gelmemizde bunun da etkisi var. Oyuncularımızın reytingleri çok yükseldi. Galatasaraylı olarak eğlence amaçlı bu sene aldığımız Angelino transferini, Parades transferini ve büyük ihtimalle Icardi'yi de yapacağız. Hatta Parades de kesildi ama bunları yaparak eğlencesine bir simülasyon yapmak istedim ve ikinci sezonda Şampiyonlar Ligi finaline kadar geldik. Ve şimdi Şampiyonlar Ligi finalini simüle ediyorum. Bakalım ne olacak. Finalde Barella ve Højbjerg'in golleriyle Inter bizi 2-1 yeniyor. Bizden Icardi atmış. Tabii gerçek hayata vursak çok büyük bir başarı. İnşallah gerçek hayatta da Galatasaray başarılı olur. Ama simülasyonda Şampiyonlar Ligi finaline kadar gelmeyi başarıyoruz Galatasaray'la. Bu oyuncularla doğru gelişim planlarını da verdim oyuncuların reytinglerinin yükselmesi için. Ve Şampiyonlar Ligi'nde ikinci oluyoruz. Güzel bir başarı. Onun dışında buradan puan durumunda Süper Lig'de birinci olmuşuz. Açık ara bir liderlik. Ve bu sezonki aslında sıralamaya benzemiş. Arkamızdan Fenerbahçe gelmiş. Yani gerçek hayattaki gibi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Adana Demirspor olmuş. Dördüncü gerçek hayatta da Adana Demirspor olmuştu. Trabzon altıncı olmuştu. Bu arada beşinci olmuş. Aslında gerçeğe yakın bir simülasyon olmuş. Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la Antalya arasında oynanacak. Alamamışız.
Yani başarılı bir simülasyon olduğunu düşünüyorum. İstatistiklerden gollere bakacağım. Icardi 36 gol 13 asist yapmış. İnşallah bu sezonda aynı verimi sağlar. Diğer verimleri de buradan görüyorsunuz. Ligdeki gol krallığını da merak ettim. Ligde Cenk Tosun gol kralı olmuş. Kerem Aktürkoğlu ile Icardi 3. ve 4. olmuş. Asist krallığında Sergio Oliveira, Icardi geliyor. Gol krallığında Muslera yaşlansa bile 3. olmayı başarmış. Şampiyonlar Ligi'nde de Icardi 11 gol atmış ve Şampiyonlar Ligi gol kralı olmuş. Asist krallığında Parades var. Gol yenmeyen maçlarda bu şekilde. İnşallah Galatasaray gerçek hayatta da kadro kalitesini geliştirir. Avrupa'da ülkemizi başarılı bir şekilde temsil eder. Simülasyon bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.